Eşrefi Enbiyasın sen ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bülbül ağlar gül dalında, ağlar evinde masum. Kahrolur zalim elbet, ah ederse bir mazlum. Masumun gözyaşı sabır ile şifa olur her derde. Yetişir imdada gönülden edilen dua her yerde. Eşrefi Enbiyasın sen ey Muhammed Mustafa. Cümle alem sevginle bulur alemde pür safa. Nara aşk ile yanar cümle aşıklar gül cemaline. Aşıkan hayrandır efendim senin örnek haline. Geçme sakın bir lahza da olsa nefis kapısından. Sonra ayrılırsın bir anda hak rızasından. İttiba eylersen Mustafa'ya görmezsin hiç cefa. Eşrefi Enbiyasın sen ey Muhammed Mustafa. Cümle alem sevginle bulur alemde pür safa. Zalimin zulmü ile gözyaşı döken ey Müslüman, korkma sakın, tedbirini al elinle hakka dayan. Kurtuluş yoktur. Bir defa can çıkar bu bedenden. Cevher-i iman galip olur düşmana her cihetten. Eşrefi enbiyasın sen ey Muhammed Mustafa. Cümle alem sevgin ile bulur alemde pür safa sallallahu aleyhi ve sellem. Abdurrahman Kahyaoğlu, otuz Mayıs iki bin yirmi bir Ankara. Kaleminize, yüreğinize sağlık üstadım. Allah razı olsun. Teşekkür.